Efendim bu son dakika gelişmesini ve sıcak açıklamaları konuşacağız konuklarımızla. İstanbul stüdyomuzda Güngör Yavuzaslan bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Yine Yunanistan'dan bir hamle, provokasyon niteliğinde bir hamle. Bunu konuşacağız tabii ama bunu tek başına konuşmak yeterli değil. Çünkü son dönemde Türkiye'nin çevresinde birçok ilginç gelişme yaşanıyor. Hepsini bir arada değerlendirmek belki daha tabloyu anlamamızı sağlayacak. Güngör Yavuzaslan'dan da hemen biz ilk yorumunu rica edelim. Ama sonrasında sizinle daha geniş bir perspektifte bölgede olup bitenleri de hızlıca değerlendirmek isteriz. Çünkü Yunanistan dediğimizde sadece Yunanistan'ı mı anlamalıyız son dönemde? ABD'nin Dede Ağaç'ta kurduğu üs var. Girit'le ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Bir de Girit'le ilgili Michael Rubin bilinen bir isimdir malumunuz. Şunu söylüyor, Ramstein ve Okinawa'daki üsleri örnek gösteriyor Girit için. Bu ne demek yani, ne anlamak lazım, nasıl bir plan var? Bunu da ayrıca değerlendirelim. Bir de Karadeniz'de önemli, yani Doğu Akdeniz'i konuşuyoruz, Karadeniz'i konuşuyoruz, ne yapıyorlar? Ege'ye mi dikkat çekip diğer tarafta bazı unsurları mı gözden kaçırmaya çalışacaklar? Hepsini soralım size birazdan ama Güngör Yavuzaslan'ın ilk yorumunu rica edelim. Buyurun.
İlk önce 16 Şubat'ta Türkiye ilan ettiği Navtex'te Çeşme gemisinin 18 Şubat ve 21 Mart tarihlerinde Kuzey Ege'de uluslararası sulardaki bilimsel çalışmalarını uluslararası hukuka uygun olarak bildirdi ve Yunanistan tarafı da en tabii ki bunu bilen ve en yakından takip eden, bu kasten yapılmış bir tacizdir. Silahsız ve bilimsel amaçlı bir gemi olduğunu biliyorlar. Komutanlarımız açıkladı. Aslında bunun Yunanistan'ın son dönemdeki bu tür tacizlerin artış nedeni Türkiye'nin Mavi Vatan stratejisine uygulaması, siyasi, askeri ve diplomatik olarak da bir devlet politikası olarak bunu yürütmesi bir derin bir karşı tarafta rahatsızlık var. Ne kadar NATO'da 10. tur işte istikşafi görüşmeler devam etse de Yunanistan tarafı ana temel olarak komutanlarım da hakimdir. Sözde Adalar Denizi'ni kendi mülkleri olarak görüyorlar ve Türkiye'nin oradaki haklarını, hukuklarına hiçbir şekilde saygı duymuyorlar. Bu tacizler Kardak'tan tutun da bugüne kadar bunun sonucu. Ama bu konjonktürde bugünlerde ne oldu? Türkiye 25 Şubat ve 25 Şubat tarihinde başlayan Deniz Kuvvetleri'nin en büyük tatbikatına hazırlanıyor. 87 gemi, 27 uçak, 20 helikopter ve SİHA'ların da katıldığı taktiksel olarak bir tatbikat gerçekleştirecek.
Evet.
Mavi Vatan tatbikatı.
Mavi Vatan Tatbikatı.
Ama bu sürede az önce de sizin dediğiniz gibi bu süreçte de Yunanistan'da Dede Ağaç'ta Biden dönemiyle birlikte yeni bir tatbikata başlıyor. Sadece orada değil, tam...
Çok özür dilerim. Tam bununla ilgili çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Bir gazetecinin Mavi Vatan tatbikatına ilişkin sorusu üzerine Savunma Bakanı Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar şunu söylüyor. Tatbikatın Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın planlı bir faaliyeti olduğunu ifade ediyor.
Evet.
Akar, Batı Trakya'da ABD ile Yunanistan'ın yürüttüğü tatbikatla ilgili de konuştu. 95 yılından beri tatbikatın yapıldığını, komutası Türkiye'de olan NATO görev gücüyle söz konusu tatbikata katılabileceğini ifade etti. Bir de böyle bir bilgi var. Buyurun.
Ama Türkiye tabii NATO görev gücü olarak katılacak da asıl DEDAŞ'ta Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan'ın NATO faaliyetleri dışında, tabii NATO'nun planlı tatbikatlarını biz Yunanistan askerleriyle birlikte de katılıyoruz.
Evet.
NATO var. Bunun dışında DEDAŞ'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO faaliyetleri dışında Yunanistan'la gerçekleştirdiği faaliyetler var. Bunun tabii stratejik olarak çok anlatıldı. Birçok nedeni var. Bir, Boğazların kontrolü. İkincisi Çin'in Kuşak Yol projesinin çıkış noktasında Amerika'nın askeri etki oluşturması. Elbette üçüncüsü Yunanistan tarafına verilen bir destek. Evet. Yani NATO dışında da Amerika'nın burada faaliyetleri var. Asıl işte son dönemlerde Yunanistan'ın kendi biraz daha cüretkar, daha cesaretli görmesinin sebebi Biden yönetiminin gelmesi. Onlar her zaman yanlarına tek başlarına söyleyeyim, hiçbir zaman Yunanistan Türkiye'nin karşısında tek başına çıkamaz. En son 1974'te Kıbrıs'ta çıktıklarında gerekli cevabı aldılar Kıbrıs Barış Harekatı'yla. Yanlarına ya Avrupa Birliği'ndeki partnerlerine ya da Amerika Birleşik Devletleri gibi bir gücü alarak işte bu adımları atmaya çalışıyorlar. Ama buna karşı Türkiye'nin bu bir krizi, şu anda gemimize yapılan tacizi konuşuyoruz. Türkiye'nin genelde Adalar Denizi'nde, Akdeniz olsun veya da Mavi Vatan stratejisinde bir yol haritası var.
Evet.
Ve Türkiye'nin denizlerdeki mavi vatan olarak haklarını koruyacak ve bunu askeri olarak da yapacak büyük gücü var. Bakın eğer bu böyle giderse biz birçok kriz, Irak, Suriye kriz, Libya kriz noktalarını konuşuyoruz. Biz bir NATO müttefikiyle sıcak temasa gidiyoruz. Benim gazeteci olarak yorumum şu: Yunanistan Kardak benzeri bir Mehmetçiğin gücünü böyle it dalaşı, böyle taciz değil de bir yerde hissetmeden bu bir görselliği, bu gerçek ya yapmamız gerekiyor.
Bunu yapmaya devam edeceksiniz.
Yani ve
Yani siz de Sayın Karataş'a katılıyorsunuz yani. Türkiye daha...
tabii yapmamız gerekiyor çünkü NATO içinde beraber hareket ettiğimiz, komşu olduğumuz şey ve Adalar Denizi'nde Türkiye sen yoksun demeye getiriyor. Türkiye'de ben varım diyor meşhur. Zaten şunu da söyleyeyim. Bir şeyi yani bir belirtmek istiyorum. Biz bir Ege'yi, Adalar Denizi bir sorun olarak görmememiz lazım. Sorun olduğunda sorunun diğer tarafıyla çözüm noktasında görüşmek lazım. Biz mülkün sahibiyiz. Milli mücadele verirken Kurtuluş Savaşı'nda İzmir'de 29 Eylül'de mülkün sahibi oldu, dünyaya gösterdik. Tabii buradan gelen tarihin seyri içine gelen bir soru. Biz kendi mülkümüzü pazarlığa oturmamamız gerekir. Bir gazeteci olarak kimin malıyla kime pazarlık ediyoruz?
Yani ama Yunanistan tabii bir şımarıklık var. Avrupa'nın şımarık çocuğu. İşte iyi var.
Yani düşündüğünüzde birçok silah alımı söz konusu, savaş uçağı verilecek işte Fransa tarafından Yunanistan'a. Fakat Yunanistan ekonomik olarak zorda. Bunlar nasıl olabiliyor? Her seferinde bunu da konuşuyoruz. Yani nasıl Yunanistan bu kadar silahlanmaya bütçe ayırabiliyor diye. Ayrıntılı bilgi sahibi olmuştuk ama Türkiye'nin çevresindeki bu hareketlilikten bahsediyoruz. Güngör Yavuzaslan, işte Dede Ağaç dedik, Girit dedik. Ama bir de son dönemde takip ediyoruz. Aynı Divar'da da bir yeni üs kuruluyor.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri 50 tır söz konusu, oraya bir yığınak yapılıyor.
Cizre'nin karşısı.
Tam da Cizre'nin karşısında yani. Şimdi baktığınızda Doğu Akdeniz'deki sorunlar, Ege'de Yunanistan'ın tacizleri, Amerika Birleşik Devletleri Karadeniz'de Rusya'yı sıkıştırmak istiyor deniyor ama Karadeniz'e açılan kapı malum, Boğazlar, Romanya var, Bulgaristan var vesaire. Ama yani baktığınızda güneye inelim, Suriye'de olup bitenler ortada, Türkiye'nin gerçekleştirdiği operasyonlar ortada. Şimdi yeni bir üs tam da Türkiye'nin hemen sınırının dibinde.
Sizin bu sorduğunuz soruyu Türk devlet haklı görüyor. Bizim Suriye'den değil, Irak'tan itibaren Amerika Erbil'e de büyük bir üs kuruyor. Aynı divara hazırlıklarını devam ediyorlar ve hava savunma, orta ve alçak irtifa hava savunma.
Çok özür dilerim. Şimdi haritada ekranlarınızda işte şu anda çok detayına hakim olamıyoruz.
Evet. Evet, evet.
Çok uzağımızda kaldı ama izleyicilerimiz görebiliyor.
Var. Bunun yanında Suriye'deki varlığı sırayla geliyorum. Atlanan bir nokta var Başak Hanım. Güney Kıbrıs Rum kesiminde de Amerika'nın üs ve faaliyetleri artıyor.
Çok özür diliyorum. Bu işte biraz önce söylemiştim.
Konuştuğumuz konu, evet.
Çalışmalara dair, yani TCG Çeşme gemisinin nerelerde çalışmaları var onu gösteren harita sarıyla.
Bu artı, hayır artı Yunanların yaptığı.
Evet.
Ben bir katkı vereyim.
Tabii buyurun.
Böyle sarı izleyicilerimiz izliyor. Sarı Çeşme gemisinin Navtex'e ilan eden alanı. Evet. Bunun dışında Milli Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı bir harita. Yunan tarafının da uluslararası sularda yaptığı araştırmaları gösteriyor. Yani onlar da aynı şekilde orada Evet.
Diğerleri Yunan,
Onların yaptığı araştırmalar.
tam isimlerini de okuyamıyorum ama Naftalois galiba bir tanesi.
Evet.
Laftilos.
Ne kadar yakın Türkiye'ye, yani eğer çalışma alanı orasıysa buyurun birlikte bakalım değil mi?
Evet. Onlar da tabii.
Yani çalışma alanları düşündüğümüzde.
Evet, onların yaptığı çalışmaları şey yapıyor. Türkiye şunu diyor, siz de burada çalışma yapıyorsunuz. Biz de meşru uluslararası hukuka göre bunları takip ediyoruz. Biz aynı şekilde sana 16 Şubat'ta, 18 Şubat ve 2 Mart tarihler arasında silahsız ve bilimsel araştırma yapan Türkiye Cumhuriyeti gemisi Çeşme'nin faaliyet alanı bildirdik ve beni taciz ettin diyor.
Evet.
Hani bu fotoğrafın ana şeyi bu, açıklaması bu. Taciz ettin diyor. İşte Ege'ye bir adalar denizi. İşte buradaki sorunsal kimin
Yani kendi adalarının hemen yakınında yapıyor çalışmalar ama Türkiye'ye çok daha yakın kendi anakarasına nazaran.
yakın bölgelerde de yapıyor. Daire içinde gösterilen yerler var.
Evet, evet.
Türkiye'ye yakın bölgelerde de yapıyor. Var. Yani şunu söylemek istiyorum. Meşru zeminde, uluslararası zeminde sen bu çalışmaları yapıyorsun. Aynı şekilde de ben yapıyorum.
Bu fotoğraftaki sorulması gereken soru şu. Yunanistan ne oluyor da uluslararası sulardaki uluslararası hukuku ihlal edecek bu cesareti buluyor? F-16, 4 tane F-16 savaş uçağını bilimsel araştırma yapan bir gemiye uluslararası sularda. Velev ki bu bir Türk gemisi olmasaydı Amerikan gemisinin aynısını yapabilecek mi bilimsel araştırma yapan?
Sizce yapabilecek?
İşte bu bir ikiyüzlülük var. Ben size söyleyeyim, bu Yunanistan'ın bu şımarıklığı, ben söyleyeyim bir aymazlık içinde ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bakın 15 Temmuz'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvenlik stratejisi sizin de az önce söylediğiniz gibi ya da yaptığı adımlar daha sıcak. Pençe Kartal harekatları, Suriye'de yaptığı harekatlar. Artık Türkiye askeri gücünü bu tür krizlerde kullanmaktan çekinmeyen. Şimdi ona gemiye bir tacizde bulundular. Bunun eğer haddini aşıp sınırını aştıklarında kendi uçaklarına karşı bizim savaşan şahinlerimizin çok sert yaklaşımlarını görebilirler. Burada da çok tartışıldı. Sizin bu çizdiğiniz fotoğrafta bunu gördüğümüzde herkes Türkiye neden S-400 alıyor? Neden SİHA'da ve Akıncı'da bu kadar önemsiyor diye düşünmesin. Şimdi üç tarafından sana karşı böyle bir ablukaya gidip senin havada ve denizde taciz etmeye baskı kurduğunda askeri uzmanların alana gitmek istemiyorum. Türk devlet aklı en iyi adımları atar. S-400'leri biz açtığımız andan itibaren Yunan jetleri Ege'de böyle rahat rahat hareket edemeyecektir.
Döneceğim size ama Sayın Karataş, var mı bu harita üzerinden eklemek istediğiniz bir iki cümle? Çünkü vaktimiz de daraldı. Buyurun.
Hemen şunu söyleyeyim. Bu gördüğünüz haritada ben yaklaşık 10 sene uçtum.
Evet.
Yani Ege'de 10 sene değişik tip uçaklarda F-5, F-104 ve en son F-16'da uçtum. Bir de 3 sene Yunanistan'da görev yaptığım için Girit dahil her coğrafyayı adım adım biliyorum.
Biliyorsunuz.
Gece ve gündüz bu bölgede uçuldu. Yine denizde tatbikatlar yapıldı. İki ülkenin savaşın eşiğine geldiği Kardak'tan önce de yine Saroz'da dahil olmak üzere petrol çıkartma ile ilgili Bern Mutabakatı atacaklar. Biraz önce söylemiştik Kutluk Amiral'im. Gerginlikler devam etti. O nedenle önümüzdeki yıllarda da bu gerginlikler olacak. Çünkü Ege'yi kendi bir Yunan gölü olarak görmeye çalışan Papandreou döneminden itibaren de kafaları yıkanmış olan Yunan halkının aslında gerçek Yunan halkının sorunları farklı, yönetimdekilerin sorunları farklı. Çünkü Yunanistan için tek düşman var, o da Türkiye. Benim söylemek istediğim şu, biraz önce Sayın Yavuzaslan da söyledi. Türkiye daha büyük bir ülke, Türkiye'nin başka sorunları var. Türkiye Yunanistan'ı böyle düşman olarak falan da görmüyor. Ama silahlanma yarışı içerisinde şöyle özetleyeyim ben. Yunanistan'la Türkiye'yi karşı karşıya böyle güç mukayesi yapma içerisine girmek de uygun değil. Çünkü Yunanistan'ın tek hedefi var.
Herkesi işte desteğini alarak politik ve diğer aspektleri özellikle Türkiye'ye karşı böyle Avrupa Birliği'nin ileri ucu gibi gösterip kendini NATO'nun dışına çıkartarak bir post çizerken Türkiye çok farklı coğrafyada hareket ediyor.
Peki. Evet.
S-400'ler, F-35'ler konusu ayrı bir konu. O için şu anda onu da ayrıca konuşmak gerekir.
Onu da ayrıca konuşalım.
Biraz önce yalnız Suriye konusunu açmıştınız.
Peki efendim.
O geriye döndük tekrar haritayla beraber. Bir cümlede Suriye ile ilgili söyleyeyim ben.
Lütfen.
Şimdi Suriye'ye dikkat ederseniz tekrar hem biraz önce belirtti Sayın Yavuzaslan, hem hava savunma füzeleriyle olsun, Stinger füzeleriyle olsun, diğer askerlerin sayısının arttırılmasıyla ilgili olsun, kendi ulaşımını, güvenliğini sağlayacak yeni üsler oluşturulmasıyla ilgili olsun faaliyetlerini arttırıyor. Bütün sorun işte Fırat'ın doğusundaki o petrol alanları, Deir ez-Zor bölgesi dediğimiz işte 3-4 ana petrol bölgesi olmak üzere konuşlanacak, yaratmaya çalıştığı o sözde devletin maddi imkanlarını ve kendi savaşını finanse ediyor.
Evet.
Dolayısıyla burada can alıcı nokta bir şey daha var, onu da belirteyim ben. Petrolden konuşuyoruz ama aynı zamanda önümüzdeki dönem içerisinde tekrar gündeme gelecek su var biliyorsunuz.
Evet.
Suyu da kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü suyu veriyorsunuz, parayı veriyorsunuz, devlet kurmaya çalışıyorsunuz, sözde devlet kurmaya çalışıyorsunuz.
Bir Fırat'ın üzerindeki bir baraj şu anda o topraklarda zaten.
Yarı yarıya kullanıyorlar o barajı da.
Evet.
Ama dolayısıyla önümüzdeki dönem içerisinde Türkiye'nin adımları şu. Son cümle bağlayacağım da çok şey.
Lütfen efendim, buyurun.
Tamam, S-400'ü götürdük, Karadeniz'e attık efendim. F-35 için sıraya girdik. 2025'ten önce F-35 falan size gelmez. Çünkü bu bir tedariktir, üretim hattıdır. Zaten Amerika kendi üretimlerini bile kısıtlı imkanlara devam ediyor.
Doğru.
Soru şu. Amerika Birleşik Devletleri sözde terör devletini desteklemekten, kara ordusunu desteklemekten, oradaki teröristlere general demekten vazgeçecek mi? Vazgeçmeyecek.
Hayır.
Şöyle bir liste yapmıştım, onu paylaşıyorum sosyal medyada da. 1960'tan günümüze, yani 60, 65, 61 yıldır 30 ana başlıkta Amerika Birleşik Devletleri ile aramızda sorun var. En son yine bu Gara Harekatı sonrasında hani eğer PKK yapmışsa vesaire falan diye böyle taraflı yaptığı açıklamayı da dahil ederek 30 ana kriz var. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri stratejik müttefik falan değildir.
Peki efendim. Peki.
O açıdan bizi izleyenler için söylüyorum, daha interaktif politika uygulamanın faydalı olacağını düşünüyorum efendim.
Teşekkürler. Süremiz doldu. Ben Güngör Yavuzaslan'ın hoşgörüsüne sığınıyorum.
Bir çok kısa cümle. Şu anda Adalar Denizi'nde görev yapan Barbaros'un torunları bizi izliyor. Kahramanlarımız bana mesaj atıyorlar. Şunu söylememi istiyorlar. Rahat olsunlar. Mavi vatan bizim güvencemizin altında.
Çok teşekkürler Sayın Yavuzaslan. Sayın Karataş, size de teşekkür ediyoruz efendim. Böylelikle bu dilimi tamamlıyoruz. Saat başında devam edeceğiz.